Dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş ve yol enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur. Oysa yaşama götüren kapı dar, yolda çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. İsa Matta 6:24'te hiç kimse efendiye kulluk edemez. Ya birinden nefret edip öbürünü sever ya da birine bağlanıp öbürünü hor görür. Siz hem Tanrı'ya hem de paraya kulluk edemezsiniz der. Her birey hangi yolda gitmeyi istediğini kendi seçer. Dar yolda gitmeyi seçersek denenmeler ve sıkıntılarla karşılaşırız. Birbirimizi teşvik ve teselli etmemiz gereklidir. İyilik yapmaktan usanmayalım. Gevşemezsek mevsiminde biçeriz. 2. Korintliler 4:17-18. Çünkü bize geçici hafif sıkıntılarımız bize ağırlıkta hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak kadar büyük, sonsuz bir yücelik kazandırmaktadır. Gözlerimizi görünen şeylere değil, görünmeyenlere çeviriyoruz. Çünkü görünenler geçicidir, görünmeyenlerse sonsuza dek kalıcıdır. Kutsal kitap geniş yolda gitmeyi ve kendimiz zevk, gurur ve bu dünyanın sunduğu her şey için yaşamayı seçersek bize bu uyarıda bulunur. Vaiz 11:9. Ama bil ki bütün bunlar için Tanrı seni yargılayacaktır. Her iki yolunda çıktığı yerleri düşünüp eski zamanlarda yaşayan Yeşu gibi biz de bir karar verelim. Yeşu 24-25. Kime kulluk edeceksiniz? Bugün karar verin. Ben ve ev halkım Rab'be kulluk edeceğiz.